Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekiyoruz. Ve B T D Battles videosu. Ama eskisine göre arkadaşlar çok mükemmel bir taktiğim var. Anladınız mı? Şimdi öncelikle bir girelim. altmış yedi kupam olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ee, ben bir kere video izleyip bir kere beş, beş kupa alıp arkadaşlar beş madalyon alıp neler yapmışım. Şimdi bu arkadaş bin dört yüz kupa. Değil mi? Şimdi bu adamı ağlatmaya hazır olalım. Buraya ben üç tane ondan koyamam. Değiştir şu map'i kardeşim. Buraya koyarım. Arkadaşlar taktiğimiz adamı oyundan soldurma taktiği. Bir büyücü alıyoruz. Bir helikopter. Diğerini zaten koymayacağım için ben genelde muz seçiyorum. Koymuyorum ama. Sadece arkadaşlar taktiğimiz arkadaşlar şu ikisi üzerine. Ee, neydi? Büyücü ve helikopter. Başka arkadaşlar yani başka bir şey yok. yirminci rounda kadar bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz bekliyoruz. Yani çünkü helikopter koyacağız. Niye büyücü koymuyoruz? Büyücü önce koyarsak arkadaşlar ben denedim. Taktik işe yaramıyor. Arkadaşlar. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Geçmeyecek arkadaşlar. Harita uzun çünkü. Bu adam için iyi olacak. Şu arkadaşlar bulduğum boş yeri direktman koydum. Şimdi buna takip vereceğiz. Sonra bunu fullleyeceğiz. Ve sonra bir, arkadaşlar bunu fullledikten sonra bir tane büyücü koyup onu arkadaşlar bin iki yüzlük upgrade'ini verene kadar basacağız. Ama şimdi değil. Önce helikopteri yapmamız lazım. Arkadaşlar mesela dörtlü dart atmayı vereyim. Sonra bir de üç yüz olsun. Şunu da vereyim. Tamam, şu an takipte. Kendi kendine gidiyor. Şimdi şu diğerlerini de Digger Jets. Yani bu hızlı gitmesini sağlıyor. Bu da daha uzağa vurmasını sağlıyor arkadaşlar. Daha uzaktaki alan. Mesela daha uzağa ateş etmesini diyelim. Dart atmasını. Arkadaşlar öyle bir şey diye anladım. Yani daha mı hızlı atıyor işte. Aynen daha hızlı atıyor galiba arkadaşlar. Şimdi bir tane büyücü koyacağız. Tam önüne şey arkadaşlar bakın. Şuraları falan koyabilir. Bu arkadaşlar böyle üç tane helikopter koyabilecek bir bir haritada oynamanız lazım. Haritaya üç tane helikopterin sığması lazım arkadaşlar. Yoksa taktik iyi işe yaramaz. üç helikopter sığmıyorsa taktik yaramaz. iki helikopter de olmuyor. Fazla helikopter size para kaybettiriyor. O, o göndereceğimiz şeyi gönderemiyorsunuz. Arkadaşlar göndereceğimiz şey on sekizinci rahatla açılan Moab değil. Moab'ın biliyorsan iki bin beş yüzlük ismini bilmediğim şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar onun için şu bin iki yüzü vereceğim arkadaşlar. O da yıldırımlılar falan için. Yıldırımlar falan geliyor. Ay, ne yıldırımlı ya? Demirliler geliyor arkadaşlar. O demirlileri daha hızlı al- almak için demirlileri bir tek bununla kıracağız arkadaşlar. Yani bunun tek işi bu. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bakın bu beş yüz kişi öldürmüş. Bu daha yetmiş altı kişi. Herkes çünkü dartla öldürür. Şimdi bir, bir bin iki yüz daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar.
İnsanları ağlatmayı seviyorum. Bu adamın benim göndereceğim şeyi almasının yüzde bir milyar yani rüyasını alamaz benim göndereceğim şeyi bu, bu arkadaş. Yani arkadaşlar en son gördüğünüzde ben noob'dum değil mi? Şimdi izleyin bir de. Adamı ağlatacağız. Bulduğunuz boş yerlere koyun arkadaşlar. Şimdi aynısını buna da yapacağız. Aynı böyle üç tane yapacağız arkadaşlar. Evet. Ya sen kime şekil yapıyorsun? Aslan parçası. Sen adam mısın? Seni ben göstereceğim şimdi. Arkadaşlar. Şeklini çizelim biz şu adamın. Böyle. Şu anda arkadaşlar relax. Ne yapıyor bu adam diyor. Ne yapıyor bu diyor. Ne yapıyor göreceksin. Oo gönder gönder. Kılarını gönder. Kır, konuşamadım. Alayını gönder oğlum. Ezeceğim, ezi, ezeceğim seni. Ezeceğim, ezeceğim. Adam olacaksın. Allah. Arkadaşlar bu arada göndereceğim şey şu yirmilikten, şu on sekizlikten değil. Yani. Arkadaşlar on sekizlikten gönderirseniz arkadaşlar belki alabilirsiniz adam güç, adam güçsüzse. Mesela bu adamı on sekizlikle zor alırım. O şeyler çok dayanıklı çünkü. Arkadaşlar ama al, alabilirim. Yani. Ama hiç riskine girmeyin siz. Direkt benim dediğimi yapın. yirminci rounda kadar bekleyin. Zaten paranız oluyor yirminci roundda. Şu anda ben bunu da yapıp aynısını. Arkadaşlar iki bin beş yüz T L bekleyeceğim. Sonra bu adamı ağlatacağız. Bu kadar kolay. Arkadaşlar yani sinirlendim. Böyle bir taktik yapayım dedim. Herkes beni eziyordu arkadaşlar. Yani şöyle bir taktik geliştireyim dedim ben kendim. Yani adamı süründüreceğiz arkadaşlar. Süründüreceğiz ya. Süründüreceğiz. Adam oyundan çıkmasa bile oyun oyunu ondan çıkartacağız. Nasıl bir şey anlamadım. Şimdi para bekliyoruz yirminci rounda kadar. Arkadaşlar bu sırada konuşalım. Bunlar zaten alıyor arkadaşlar, ben biliyorum. Lan büyücü nerede? Ha, buradaymış. Korktum lan bir an büyücü yok oldu diye. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar siz daha daha nasılsınız? Yani bu adamı ağlatırken daha çok eğleneceğinizi biliyorum. Yani bu adamı ağlatırken. Arkadaşlar ilerleyebiliriz. Takipte, takipteler ya. Bizimkiler relax. Hiç, hiç merak etmiyorum ya. Bu adam bana istediğini yapsın. Sadece de arkadaşlar şu üç tane olan balon boost'tan kullanacağız. O da daha hızlı gitsin diye. Arkadaşlar bu dediklerimi yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bekleyin. yirminci rounda kadar dayanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bununla. Ben denedim. iki saattir de yani altmış sekiz kupayı böyle oldum.
Şu anda o adam para kasıyor değil mi? Şimdi iki bin dört yüz. iki bin beş yüz geçsin, paramız yeter. yirminci rahat iki bin altı yüz elli. Bakın dedim. Şimdi üç iki bir bitirişi. Başladı. Combo easy coming. üç iki bir boom. Relax. Aga yiyorsa bunu al aga. Aga adam olacaksın. Tower boost bas. Ne yapayım? Dört tane muhap çıkacak bunun içinden. Muhabın içinden çıkanları düşün. Hadi bakayım, benim ben tower boost bile basmam ki. Benimkiler dayanıyor. Evet ya, işte bu kadar kolay win alabiliyoruz arkadaşlar. Yeni. Bu taktiği siz de deneyebilirsiniz. Tower, Tower Defense. Ya ne diyorum ben. İşte yendik mi yendik arkadaşlar ya. İşte bu kadar. Victory. Ben noob değilim. Karşıdakiler noob. Bakın adamı bin dört yüz kırk kupası vardı adam. Ama aldık. Relax aga. Arkadaşlar. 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 Ya bana beleş madalyon mu lazım? Arkadaşlar. Arkadaşlar yani helikopteriniz olsun. Bir de büyücünüz olsun. Gerisi önemli değil yani. Helikopter büyücü. Başka bir şey yok. Ama biraz helikopteri almak sıkıntı arkadaşlar. Ah, sen sıkıntı. Burayı arkadaşlar bak. Burada ben bir adamı ağlatıyorum. Süründürüyorum adamı arkadaşlar burada. Tam böyle süründürmelik mi? Niye de sor, soruyor, sorun arkadaşlar. Söyleyeyim cevabını. Çünkü e, harita uzun arkadaşlar. Harita uzun olunca da adam daha çok sürünüyor. Daha çok eziliyor. Bekliyoruz yani. Şu anda arkadaşlar bin iki yüz liramızın olmasını bekliyoruz. E arkadaşlar bu adamı ağlatırken çok eğleneceğim yani. Hatta eğlendiğimi, ne kadar eğlendiğimi facecam'de görebilirsiniz. Arkadaşlar. Yüzü çıkartayım ya. Bir dakika, bir şey olmaz. Tamamdır. Selam arkadaşlar. Uuu paramız gelmiş. Ta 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 para pa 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 ta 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 ve dört atışı. Pa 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 pi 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 pi. Piu. Piu. Şimdi tamam. Tamam, takibi verdiysek iyi. Arkadaşlar bu kadar kolay.
Adam bak dikkatli oyna bak. Bak güzel oyna. Round'da arkadaşlar round'da bile yenebiliriz. Şu round dört var ya. Round yirmiye kadar dayanır inşallah. Zaten round yirmiye kadar dayansın ya. Round round yirmiden sonrası önemli değil arkadaşlar. Bakın ben de geçemiyorlar bile daha ya. Arkadaşlar balon görebilen var mı? Bana balon gelmiyor galiba büyük ihtimalle. Ben bana balon geldiğini bile sanmıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane daha koydum. Aa dur çok yanlış yaptım. Büyücü koyacak. Arkadaşlar büyücü şöyle koyalım. Bekle. Relax. Bekliyoruz. Arkadaşlar daha büyücü insan öldüremedi. Buna bak. üç yüz üç yüz seksen üç yüz seksen. Bu daha sıfır. Sıfır balon yok etmiş. Bu dört yüz yirmi. Oha. Hatta şöyle bir yerlere şunlardan koyayım. Sıkıldım. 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 Ver şuna bin iki yüzü. Tamam abi. Güzel abi. E bu adam yeniliyor abi. Baba baba baba. Arkadaşlar şu adamın koyduğu şeyden bende de var da. Arkadaşlar yani yirminci roundda onun hiçbir şey yaramıyor yani. Bu da oha iki bin, ben o yanlış. altı yüz kişi öldürmüş bu da. Oğlum sen o kadar kötü müsün cidden? Oğlum geçirme ya. Round'a yenilme bak. Bak daha sekizdeyiz bak. Bak ya canı gitti. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun ha? Bunun güçlü bir kulesi var arkadaşlar. Ya da benim yaptığım taktiği yapacağım. Bekledim biraz. Paramız hızlı gelsin diye. Şundan koyayım ben. Bas dokuz yüz dört yüz artı. Şimdi elime düştün sen. Şimdi seni yaktım oğlum. Şimdi seni laciverde boyamadım mı? Laciverde boyadım şimdi o adamın anasını. Ay ev çok sıcak ya. Soba yanıyor arkadaşlar. Burası bile ısınmış. Ay. Berke Türk müsün kardeşim? Arkadaşlar Türkiye'de yapmak istemiyorum yani ya bunu. Gönder tavır buz basarım. Bende var ki üç tane var oğlum. Berke biz de yani az değiliz kardeşim Berke. Berke beni balon yollayarak yenemezsin.
Kardeşim beni balon yollayarak yeneceğini sanıyorsan anca rüyanda. Yuh. Bu kadar kolay. Video on iki dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada bu arada evet. Bu arada arkadaşlar sadece odaya bir girmediği sürece videoyu kesmiyorum, durdurmuyorum. Arkadaşlar veya sıkıcı bir yer olmadığında. Şimdi bekliyoruz. Bekleme zamanı. Evet, helikopter koydu bu arkadaş. Şu an ne yapıyor anlamadım ben bu adamı. Berke. Kardeşim taktiğin ne senin? Acaba rastgele taktik mi ilerliyor bu adam? Bu Berke kardeşimiz. Berke kardeşimiz. Sen rastgele mi ilerliyorsun? Yoksa bir taktiğin mi var senin? Taktiğin varsa da benim taktiğimi işlemez. Sen o kulelerle beni alamazsın. Bu kadar. Bu kadar. Son kulelerle al beni. Tamam mı? Sen o benim. Sen beni yen. Ben hani ne diyeyim? Kanalı kapatırım. Sen beni yen. O kulelerle. Tamam mı Berkeciğim? O kulelerle beni yen. Kanalı kapatıyorum. Berkeciğim. O kulelerle benim gönderdiğim anca rüyamda yenersin. Bak bumerang bumerang koyayım. Param var. iki yüzlük upgrade var mı? ellilik varmış. İşte, vereyim buna da valla. Belki bir işe yarar. İşte, param var, ben ne yapayım? Var. Şimdi yirminci rounda gelelim. E, bu adam öldü ki. Doktor bu adam öldü. Ama ben de öldüreyim. Çat. Quick and shock. Ben rahatım yine. üç iki bir bitirişi. Bu rapi meyve bitirişin. Hadi bakayım balon muz. Bastım. Hatta sen bunu kırarsan kardeşim daha hızlı ölürsün. Ölüm, ölüm fermanı. Oo arkadaş bana da yolladı. Yalnız benimki daha önce gidiyor, haberin olsun. Benimki daha hızlı arkadaşlar. Oo iki tane yollamış. Acaba kim önce ölecek? Önce kim ölürse hadi bakayım.
Önce ölen kaybeder. Kim ölüyor bakayım? Ben tavır buz basacağım. Bastım. Pa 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 piu piu. Piu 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 piu. Ya nasıl ben ölüyorum? Ya abi başlarım böyle işe ya. Adam benim taktimle beni yendi. Böyle iş mi olur ya? Böyle video mu olur ya? Ya başlarım böyle işe. Ama yapmıyorsun. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu taktiği yeni. Arkadaşlar benim gibi dalga geçmeyin. Ciddi oynayıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar o ilk yaptığım gibi. Arkadaşlar, evet arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Video on altı dakika olmuş. Yeter bence bu kadar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.